Herkese selam kızlar. Bugünkü açılışımızı bir Trendyol alışverişiyle başlatmış bulunuyorum. O zaman hemen bunu açmaya geçelim. Balkona çıkacağım çünkü hava çok güzel. Hepinize yeniden selam kızlar. Balkondan selam veriyorum çünkü bugün hava gerçekten çok güzel ve ben sabah saat 10.30 gibi uyandım. Ahmet Han'la beraber kahvaltıdan sonra parka gittik. Parkımızın tam güneş aldığı saatler işte 2.30 3'e doğru. İşte 2'de biz indik aşağıya. 2 miydi? Bayağı durduk ya. 1.30'da falan indik herhalde. Ne ikisi? Bayağı bir Ahmet Han'la güneş aldık. Sırtım yandı yani güneşten. Böyle oturdum banka. Güneşe sırtımı verdim. Çok güzel bir güne başladık. Hava apaydınlık. Sanki Şubat'ta değil vallahi Haziran'da gibiyiz. O yüzden bu güneşli günleri kaçırmayayım dedim. Çünkü belli olmaz, Mart geliyor. Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır diye bir söz var. Yarının ne olacağı belli değilken bugün hava güzelken indim aşağıya. Sonra bir de markete gittik Ahmet Han'la beraber. Marketten de bütün tavuk aldım. Onu şimdi düdüklüye koydum ve kargo açmaya geldim buraya. Bu kargo da biz parktayken geldi. Bayağıdır duruyor. Şimdi sizinle beraber açalım istiyorum bunu da. Şimdi bu Trendyol'un son olan bir indirimi vardı. Yine Milla Butiğin indirimiydi. Hatta bazen çoğu şeylerde neredeyse 20 lira, 24 lira, 30 lira o civardaydı. O yüzden hepsinden eşimle beraber birkaç bir şeyler aldık. Yalnız kotlardan şüpheliyim. Kendime 2 tane kot pantolon aldım. İnşallah olur. Bunları giyip de size göstermek istiyorum. Böyle bu renkte bir kot aldım. Hatta poşetinden de çıkarsam mı? Çıkarayım kız, ne olacak? Bir kere alıştığınız zaman sonra sürekli oradan almaya başlıyorsunuz. Çünkü kotlarının kalitesini biliyorum. Diz yapmıyor öyle kolay kolay. Çok da güzel. Bu renkte kotum yoktu böyle. Çok açık bir mavi. O yüzden bu renkte bir kot aldım. Bunun belinde bir detay var. Bayılacaksınız ona. Onu çok sevdim ben de. Sonra bir tane de balon kot aldım. Balon pantolon. Bence öyle deniyor. Çünkü bundan benden var. Bir tane Diyarbakır'da bir mağazadan almıştım balon tipi. O kadar rahat ki. Yani o kadar rahat ki yaz kış ayağımdan çıkarmak istemiyorum. Taş renginde o. Bu da böyle kiremit. Şöyle göstereyim bunu da. Bu şekilde. Bunu da yine giydiğimde size göstereceğim. Bunlar benimkiler.
Sonra şunu influencer bir arkadaşımda görmüştüm. Böyle çizgili alt üst ve tunikli bir pijama. Bunu çok beğendim. Benim çizgili aşkım artık bence sorgulamamak gerekir. Her şeyi, her gördüğüm çizgiliyi alıyorum. Yalnız bunu Ahmet Han'a da yapıyorum. Yani erkek çocuk reyonunda çizgili ne görsem ona da almaya başladım. Çizgiliye bir ayrı bir seviyorum nedense çizgileri. O yüzden böyle gri alt üst bir pijama, bu da tunikli. Yine bunu giydiğimde göstereceğim size. Sonra bu da mı benimdi? Bu da mı benimdi lan? Dur bakayım. Eşim siyah bir şey almış mıydı? Hayır, bu da benim. Bir dakika, çok heyecanlandım şu an. Doğru bir şey mi bu? Kız bu benim değil galiba. Benim mi ya da? Şu an çok şüpheli bir... Aa, kız bu benim. Bu. Ay buna bayılacaksınız. Yani inşallah üstümde tahmin ettiğim gibi durursa bayılacaksınız bence. Bu çok güzel bir bahçıvan. Ben bahçıvan giymeyi çok seviyorum ve paça genişliğine bakar mısınız? Baya baya bol paça. Bir bahçıvan. Ay Allah'ım, kumaşını inanılmaz beğendim. Şöyle ön detayı. Bunu da yine giydiğimde size göstereceğim. Buna bayıldım. Allah'ım ne olur bedeni de tam olsun. Hiç uğraşmamış olurum. Hii. Ya alıyorsun da nerede giyeceksin? Yani gidecek yerim mi var? Gidecek yerim mi var? Diyecek sözüm mü var? Bunu eller anlamaz. Sana ihtiyacım var. Dararım. Bu da ya kocacığım, bu senin mi? Bu eşimin galiba. Bir dakika şurada dursun. Onları da göstereceğim size. Eşim kendine pijama aldı çünkü. Bir tane de kot pantolon aldı. Ama şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Ben şimdi bunu nasıl almayayım? Ama şu bahçıvanı çok beğendim. Onu denemek için sabırsızlanıyorum şu anda. Bakar mısınız şu kazağın güzelliğine? O yüzden bunu da almadan edemedim. Bu şekilde bir kazak. Biraz böyle bol kesim. Aslında ben böyle kazakları medium falan alsam olacak. Niye gidip S almışım ki? Yani tam olmasa da olur değil mi? Biraz salaş dursun. Ay çok beğendim ya. Şimdi sıradaki. Şimdi arkadaşlar bu aldığım ürün biraz böyle asimetrik kesim, değişik bir tunik. Bu ürünün tam şurasında böyle söküklük var. Yani modeli öyle. Ama içerisine böyle bir içlik gibi bir şey giyerim. Yine de ben bunu giyerim dedim.
Anne, ben
Ay tamam anneciğim, pişiyor mamamız.
Hemen
Böyle uzun bir kazak bu. Ama dediğim sökük şurasında bakın. Modeli öyle, yani oraya model yapmışlar. Ama ben bunun içine siyah bir şey giyerim, orayı kapatırım diye düşündüm. Hatta iki tarafında varmış o. Bunu da modeli için beğendim. Yani kesimi için çok beğendim. O yüzden almıştım. Şimdi sıra eşiminkine geldi. Eşim de kotlarını buradan almaya başladı uzun zamandır. Çünkü artık kotlar gerçekten çok pahalı. Yani kotlar 35 liraya, 36 liraya kadar düşmüştü Trendyol Milan kendi butiğinde. Eşim de yine böyle açık renk mavide bir kot aldı. Sonra benim kocam böyle pijamaları çok sever ya. Böyle alt hani pantolonu böyle renkli olsun, çizgili olsun, ondan sonra desenli olsun çok sever. Bunu da yine kendisi seçti. Böyle alt pijaması böyle.
Anne, anne, bak.
Efendim anneciğim. Sen arkanda saklanıyor musun? Tamam.
Dinleniyorum.
Dinleniyorsun. Önünde de böyle bir detayı var yakasında da şöyle. O da bunu seçti. Bir tane daha bir şey almıştı ama ben onu hatırlayamadım ne olduğunu. Şimdi açıp bakalım.
Nerede sana?
Anneciğim baban kendine pijama almış, biliyor musun?
Benim mı?
Evet, pijama almış. Ha, bu alt pantolonlu bir pijama.
Bana kalkı.
Bu da eşofman takımı kızlar.
Bana kalkı.
Ay bu çok kalınmış. Bunu var ya bayıla bayıla giyecek.
Anne, kalkı baba da bana ona kalkı.
Baban sana da mı aldı? Anneciğim sana daha yeni almadık mı?
Ama
Bu böyle siyah alt üst, üstü kapşonlu bir eşofman takımı ve içi pamuklu, polar yani içi. Buna bayılacak. Çünkü benim kocam soğuğa hiç gelemez. Hep sıcak sever. Böyle kapşonlu. Yine kolunda böyle Korece bir şeyler yazıyor. Bu şekilde. Çok güzel ya. Yine memnun, yine memnun, yine memnun ayrılıyorum. Ama şunları bir deneyeyim. Hem size de göstermiş olurum. Denedikten sonra görüşürüz. Şimdi burayı toplayacağım. Evet kızlar, şu kazakla başladım. Bayıldım. O kadar yumuşak ki size anlatamam. Böyle kolları lastikli lastikli. Ama sanki bu kazağın altına ben uzatmak için, tünik niyetine uzatmak için bir parça giymem gerekebilir. Ya da bir beden büyük alarak daha salaş bir görünüm elde edebilirsiniz. Pantolona gelecek olursak pantolonda şöyle güzel bir detay var. Böyle hatta biraz geriden çekeyim anlayın.
Bu şekilde pantolon detayı da çok güzel. Ben çok beğendim. Gerçekten çok içime sindi. Ve çok da rahat pantolon. O yüzden çok beğendim. Ama dediğim gibi sadece hani şu kazağı uzatmak için böyle daha uzun bir şey giyebilirim bunun altına. Ama kazağı keşke medium alsaydım diyorum. Çünkü bu tam benim bedenim. Böyle. Son görünüm bu şekilde. Şimdi diğer ürüne geçiyorum. Ama kazak inanılmaz yumuşak. Renkleri de capcanlı bu arada. Çok yumuşak ya, bayıldım. Hele desenine daha da bayıldım. Buna böyle kırmızı bir eşarp sanki çok yakışırmış gibi geldi bana. Artık yaptığımda size de gösteririm. Şu anda diğer kotu giydim. Bu kot balon kot söylediğim gibi. Bedeni tam oldu. Bunu bilerek sıvadım hani tam görün diye. Yüksek bel, böyle çok rahat bir kot. Bu şekilde burayı kapatalım şöyle. Genişten de böyle duruyor. Yatağın üstünü hiç görmeyin arkadaşlar. Bütün kıyafetleri oraya döktüm. Bu şekilde bu kotun da rahatlığını çok seviyorum. O yüzden almıştım zaten. Sizlere de bu şekilde göstermiş olayım. Evet kızlar, hepsini giyemeyeceğim ama size de böyle göstereyim. Bu da böyle boydan bir tunik. Böyle parçalı parçalı. Ama şu ön kesim pek hoşuma gitti diyemem. Ön kesimi çok sevmedim açıkçası. Bunu böyle diktirebilir miyim diye düşündüm. Böyle iki parça halinde giyilebilir çünkü. Yanları bu şekilde yırtmaçlı. Önden de bu şekilde gözüküyor. Böyle. Dediğim gibi bunun önünü bence dikmeliyiz. Bence diktirebilirsek böyle iki parça daha şık duracak gibi geldi. Böyle. Evet kızlar, en bayıldığım ev giysisi bu şekilde tunikli bir pijama takımı. Bunu çok beğendim. Yani o kadar yumuşak ki kumaşı size anlatamam. Penyesi çok kaliteli. Zaten Trendyol'dan, Milla'dan ne zaman pijama takımı alsam genelde hep memnun ayrılıyorum. Bu şekilde alt üst çizgili bir takım. Çok beğendim ya. Üstümden çıkarasım gelmedi yani. Uğraşırken düdüklüm de o sırada pişti. Şimdi altını kapattım. Havasının çıkmasını bekliyorum. Düdüklümden çok memnunum bu arada. Benimkisi Ar Yıldız yemek takımımın düdüklüsüydü bu. Bu boy bizi çok güzel idare ediyor. Eşimin var bir tane ne diyorlar ona, 8 litre falan var. Yalnız o bize çok büyük geliyor ve yıkaması çok zor. Hatta alabilirsem bunun bir boy daha küçüğünü almak istiyorum. Düdüklüden çok korkuyorum gerçekten, <laughs> yalan değil. Şimdi bunun suyunu da biraz fazla koymuşum. O yüzden korkmuştum ilk başta. Ocağım kirlendi ne yazık ki. Artık olsun o kadar diyorum. Şimdi bunun havasını alıp tavuğun suyuna da pilav yapacağım. Evet, güzelce havası çıksın. Ondan sonra açacağım. Ben şimdi pilav yapmaya geçiyorum.
Ben de hemen kahveme koyulayım, yoksa bu çok geçe kalıyor diye. Günün ilk kahvesini içmek istiyorum. Ahmet Han da burada geyiğine maske takıyor. Çoraplarını giydirdi geyiğinin. Geyik babası olmuş. Değil mi Ahmet Han?
Anne, dolabı değilmiş.
Geyik artık cezalı değil miymiş? Tamam o zaman. O zaman o da kekten yiyebilir. Teyzeleri, biz şimdi Ahmet Han'la beraber etkinlik yapacağız. Ben çizim yapacağım. Ahmet Han boyayacak. Benim çizdiğim şekillerin ne olduğunu Ahmet Han önce bilecek. Neymiş bu diyeceğim. O da bilecek. Ondan sonra bu ne renk olur diyeceğim. Söyleyecek ve o renge boyayacak. Değil mi Ahmet Han? Bu arada buradaki mutfaktır, işte masadır, oyuncaktır. Burayı hiç kaldırmadım. İçeriği boşalttım. İçeride hiç oyuncak kalmadı. <laughs> Yani şunu saymazsak. Hiç kalmadı. Böyle daha böyle sanki ferah geldi gözüme. O yüzden biraz da burada dursun bunlar.
Anne ben öteki ama değil var.
İçeride geyik kalmış. Evet, ben de hiç oyuncak kalmadı demiştim. Şimdi Ahmet Han'la beraber çizimler yapacağız. Bak ben sana çizeceğim. Yuvarlak bir şey var mı? Ahmet Han, o tencerenin kapağını getirir misin? Getir boncuğum. Tamam. Şimdi güneşimizi çizelim. Ahmet Han, sonra güneşin gözlerini ve ağzını da yapıştırırız istersen. Tamam mı?
Tamam.
Hı, bekle şimdi.
Evet, sadece içini boyuyor benim oğlum. Boyamayı biliyor Ahmet Han. Sen güzel boyarsan ben sana boyama kitapları da alırım, biliyor musun?
Biliyorum.
Ya çok güzel boyama kitapları var.
Anne bak kalktım.
Bakayım. Çok az kalmış. Buraları da boya böyle, buraları da. Sonra gözleri vereceğim sana.
Anne.
Güneşler sarı ve çok sıcak olurlar. Böyle çok çok sıcak olurlar. Havada güneş varsa parka gidebiliriz mesela. Hiç üşümeyiz güneş varsa. Değil mi anneciğim?
Anne bak dönük kakalı.
Evet, güneş varsa gözlük takarız. Doğruyu söylüyorsun. Aferin. Şu tarafı da kaldı anneciğim. Bu tarafını da boya. Sen bu boyama işini biliyorsun galiba. Aa, çok iyi boyadın biliyor musun? Yoruldun mu? Kurban olurum sana. Şimdi gözleri vereceğim artık. Sür güzelce sür. Sür prensim. Sür güzelce. Sürdün mü iyice?
Dedi.
Şimdi onu buraya yapıştır, buraya. Evet.
Evet.
Güzel, biraz daha sür anneciğim. Az sürdün. Biraz daha sür prensim. Onu kaldır. Kaldır onu. Biraz daha sür oraya. Sür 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 sür. Güzelce sür ama. Heh. Sür annem. Sür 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 sür. Tamam, şimdi burnu koy. Koy bakalım burnunu. Aferin. Yavaş yavaş sadece ağzını boyuyoruz. Evet. Çünkü ağzı küçük olduğu için yavaş yavaş boyamalıyız, değil mi oğlum? Aferin benim oğluma. Güneş çıkınca parka gidilir, değil mi? Denize girebiliriz güneş çıkarsa. Güneş çıkarsa güneş gözlüğü takarız. Değil mi Ahmet Han? Bir de kısa kollu giyeriz. Şort giyeriz. Hiç ceket giymeyiz. Güneş çıkarsa hiç ceket giymeyiz anneciğim. Havalar hep çok güzel olur. Güneş çıkarsa parka gidelim, olur mu? Evet kızlar, şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şimdi Eskişehir'e kadar gidip yemediğimiz çiğ böreği evde yapmaya karar verdim. O zaman karnımız toktu, yememiştik. Şimdi canım çekti. Bir de bir arkadaşımda görünce ben de dedim ki bakın unu bile şeye koymadım, yani kovasına koymadım, sanki acelem varmış gibi. Hızlı bir şekilde bunu yapmaya karar verdim. Bunun tarifini aşağıya yazacağım ama şöyle bir sorunumuz var. Unu ölçemiyorsunuz. Yani kesinlikle unu ölçüsünü net olarak veremiyorum. Bu sert bir hamur olması gerekiyormuş. Ona eminim. Yani su, tuz ve un.
Sadece hamurda bunlar var. Şimdi ben bunları böyle küçük küçük bezeler haline getireceğim. Ondan sonra açacağım. Bunu kıymalı, ıspanaklı, kabaklı falan, hani bütün çeşitleri var zaten, biliyorsunuzdur. Ama ben şimdi patatesli yapacağım. Çünkü ben patatesi <laughs> çok seviyorum. Aslında kabak da var. Yani ilerleyen zamanlarda belki bir kabak da rendeleyebilirim. Şu an üşendiğim için patateslerimi rendeledim soğanla beraber. İçine o şekilde hazırladım. Şimdilik patatesli olarak devam edeceğim. Şu anda şey arıyorum. Nerede benim şu kız, nerede o? Hamur kestiğim. Evet, buldum. Şu. Bundan böyle bezeler çıkartacağım. Kaç tane çıkar bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. İlk kez yapıyorum bu arada, onu da söyleyeyim. Şu an biz bunu akşam yemeği niyetine yiyeceğiz. Yanına da ayran yapacağım. Ama una ihtiyacı var yani hamurun, kesinlikle unsuz olmuyor. Evet, şimdi bu şekilde hazırladım. Kaç tane çıktı saymadım inanın. Bazıları büyük, bazıları küçük bir şekilde hallettim bunları. Şimdi bunları ben merdane ile açacağım. İstediğim boya geldikten sonra içini koyacağım. Daha sonra da kızgın yağda kızartacağım. Kızlar şimdi buraya bir de şey rendeledim. Kabak da rendeledim, üşenmedim. 2 tane soğan, 2 tane patates, bir tane büyük boy kabak rendeledim içine. Bu şekilde, yalnız suyunu sıkmamam gerekiyor galiba. Yani biraz suyunu sıktım ama birazı kaldı. Çünkü çiğ böreğin içinde bir tarafta toplanıyorlarmış bu defa. O yüzden kıymalı bile yaparsanız sulu olması gerektiğini, sulandırmanız gerektiği yazıyor. Şimdi bunu bir güzel içine baharatlarını ekledim, tuz ekledim, karabiber ekledim, pul biber ekledim. Bu kadar yeterli. Yağımı da buraya hazırlıyorum şimdi. Kızdıracağım onu. Bir güzel koyacağım bakalım. Ay inşallah güzel olur.
Yalnız bir şey değil mi? Ben şu anda çiğ böreği hazırladım arkadaşlar. Şu anda yiyoruz.
Neden kıkı?
Anne yine ısırttır diyor.
Anne ben ona kırabilir miyim bir tane?
<laughs> Allah kıyamam ya.
<laughs>
Isırabilirsin baba.
Al anneciğim.
Ha ondan mı? Ama annesi ondan mı?
Benimkinden mi? Anneciğim ikisi de aynı.
Hı.
Kocaman. Bir de kocaman ısırıyor eşek seni. Nasıl olmuş hayatım?
Valla sen çekene kadar ben yedim hepsini. Bitiririm valla.
Ha, görüyorsunuz. Ya yapıyorsun bu işi Serpil. Anam da mı çiğ börekçiydi be?
Çok iyi.